Kaza, çocuk arabanın altında kaldı, acil 112. Şelin altında ana yoldan geçecek. Yok mu ya, yok mu? Bir
Biz burada çalışıyorduk. Çocuk da yoldan karşıya geçiyordu. Anneannesi çağırdı karşı tarafa. Çocuk geçerken burada düştü zaten. Araba da aniden gelince bir anda çocuk arabanın altında kaldı. Karşı taraftan ustalar geldi. Kirikoyla işte kaldırmaya çalıştılar arabayı. Çocuğu alttan çıkardık. İlk başta nefes almıyordu. Ondan sonra çocuk kendine geldi, ağlamaya başladı. Ambulans çağırdık falan. Gelip aldılar, götürdüler yani. Çocuğun elinde poşet değil, anneannesinin elinde poşet vardı. Ben öyle gördüm.